Bismillahirrahmanirrahim. Gotibû do demiştik. Kutilel insanu ma ekferehu. He. İnsanoğlu kutilel insanu yani lu'ine. Kafir olan insan Allah'ın merhametinden uzak olsun. Ma ekferehu yani onu küfre götüren ne? Tevbih desek, istifham desek ya da ne kadar kafirdir, ne kadar nankördür, taaccüp desek. Min eyyi şeyin halakahu. Buraya gelmiştik. Min eyyi hakirin halakahu. Bu bir hakirin birisi fazladır. Anlaşıldı mı? Min eyyi şeyin halakahu, min eyyi hakirin halakahu. Tamam. Bir hakirin fazladır. O halakahu. Tamam. Min eyyi hakirin halakahu. Yani hangi öyle hakir olan şeyden onu yaratmıştır. Mefhum? Ve huve istifhamun. Tabi bu istifhamdır. Ve ma'nahu et-takrir. Manası takrirdir. Şimdi devamı gelecek. Sümme beyne de fekale min nutfetin halakahu. Onu neden yaratmış? Yani o gelen şeyden yaratmış. Takrir odur. Yani şey değildir ha. O manası nefi falan değildir. Tamam. Sümme beyyene zâlike şey fekal. O şeyi beyan etti. Yani onu neden yaratıldığını beyan etti. Dedi min nutfetin halakahu. Onu bir damla sudan yaratmış Allah Celle Celaluhu. Fekadderehu ala ma yeşâ'u min halqihi. Fekadderehu onu takdir etmiştir. Ala ma yeşâ'u min halqihi. Yani onu yaratışa ilgili dilediği şekilde onu sokmuştur. Tamam. Yani takdir, onu takdir etmiş yani ona şekil vermiştir ama dilediği yani onun halkıyla ilgili, yaratışa ilgili dilediği şekle sokmuştur onu. Sümme sebile yesserahu. Sonra yessere sebile yessere bu şeydir. İştigaldir. Anlaşıldı mı? Yani bu birinci sebile zaten diyor bak nasıl sebile bir var yessere. O sebile mukadder olan bir yessere ile mansuptur. O yessere onu tefsir ediyor. Ey thümme sehhele lehu sebilel huruci min batni ummihi. Sonra yani kendi anasının karnından çıkması için ona yolu kolaylaştırmış. Yani çıkabilmiştir. Ev beyyene lehu sebilel hayri ve şer. Bu ikinci bir manadır. Ya sümme sebile yesserehu yani onun yolunu ona kolaylaştırmıştır. Yani hayır ve şer neyse ona şey etmiştir, beyan etmiştir. Mefhum?
Evet.
Sümme ematehu fe akberehu. Sonra onu öldürmüş. Fe akberehu yani bunlar muhakkak olduğu için hepsi için geçerlidir. Onlar da ölmüş gibi şey edilir. Yani onun için fiil madi kullanılıyor. Mefhum? Ya da ölenlerle ilgili de diyebilirsin zaten. Yani bir kısmı zaten ematehu fe akberehu öyle değil mi?
Feakberehu yani cealehu zâ kabrin yuvara fihi. Yani onda gömülecek, yuvara fihi yani onda kaybedilecek, gömülecek bir kabir sahibi kılmıştır onu. Anlaşıldı mı? Bu da Seyyid Mele Musa buna diyor cealehu zâ kabrin emerehu bidefnihi. Tamam. Onu kabir sahibi kıldı yani. Yani ona onun defn edilmesini emretti. Allah Celle Celaluhu. Tamam. Yani mukbir Allah'tır. Mukbir yani o kabri şey defni emreden Allah'tır. Mukbir yani defni emreden. Anlaşıldı mı? La kel behaimi. Tabi hayvanlar için ortada kalmıyor insan. Kerameten lehu. Tabi bunu niye yapıyor Allah Celle Celaluhu? İnsana saygı gösteriyor. Yani onu saygın kıldığı için. Kaberel meyyite mesela defenehu. Bak kabere defen yani kaberel meyyite kaberel hayyu el meyyite. İkili öyle almış. Kaberel hayyu el meyyite dediğin zaman yani diri ölüyü ne yaptı? Gömdü. Defenehu. Tamam. Ve akberehu yani akberel hayyu el meyte dediğin zaman yani emerehu en yakberehu ve mekkenehu minhu. Yani onu defn etmeyi emretti. Biz dedik ya emir manasında. Ve o imkanı ona verdi. Mefhum?
Evet.
He? Kaberel meyte yani kaberehu yani kaberel meyte yani kaberel hayyu el meyte yani defenehu. Akberehu yani akberel meyte yani kim? Yani o şey eden, o yolu gösteren. Anlaşıldı mı? Tabi hakiki Allah'tır zaten. Ama mesela birisi de yol gösteremez mi? Gösterebilir. Yani bunu yani ayetten bağımsız söylersek yani akberel hayyu el meyte emerehu en yakberehu. Yani emerel hayye en yakberehu ve mekkenehu kabere yakburu. Yakberehu ve mekkenehu min. Anlaşıldı mı? Onu defn etmesini o emretti ve o imkanı ona verdi. Mefhum?
Evet.
Ya mesela bunu bir şey bize söylemiş. İkili demiş kaberel meyte ile yukalu kaberel hayyu el meyte. Yakbiru min babi nasar iza defenehu biyedihi. Vel kabir huve dafin biyedihi. La yukalu akberel meyte illa iza emere gayrehu bi en yec'alehu fil kabir. Tamam. Dolayısıyla ayette de feakberehu olunca yani Allah onun defnini emretmiştir. Cealehu da kabrin o zaman Seyyid Musa dediği gibi cealehu da kabrin diyeceğiz yani emerehu bi defnihi. Yani emel insana bi defnil insan. Yani el meyti minel insan.
Sümme izâ şâ enşerehu. Tabi dilediği zaman da ahyahu ba'de mevtihi. Öldükten sonra onu diriltir. Enşere. Bu bitti. Kella rad'un lisani anil küfür. Tabi bu insanı küfürden küfre şeydir. Rad'tir. Onu ondan engelliyor. Yani kella. Yani kafir olmasın insan. Anlaşıldı mı?
Evet.
Lemma yakdi ma emere. Lem yef'al hadel kafir ma emerehullahu bihi minel iman. Bu kafir Allah'ın ona emrettiği imanı daha yapmamıştır. Yerine getirmemiştir. Tamam. İşaret enne fil lema tevakka intizar lema yakdi ve lem yekul lem yakdi. Yani burada tenazzu lem yef'al. Hadel kafiru yani lema yakdi yani lema yef'al. Hadel kafir ma emerehullahu bihi minel iman. Yani şimdiye kadar daha yapmamıştır. Hani diyorlar mesela lema tevakku var onda. İntizar var.
Evet.
Yani daha yerine getirmemiştir yani getirecektir.
Evet.
Anlaşıldı mı? Henüz yapmamıştır. Mefhum?
Evet.
وَلَمَّا عَدَّدَ النِّعَمَ فِي نَفْسِهِ مِنْ ابْتِدَاءِ حُدُوثِهِ اِلَى اَنْ انْتَهَا اَتْبَعَهُ ذِكْرَ النِّعَمِ فِيمَا يَحْتَاجُ اِلَيْهِ فَقَالَ. Ne zaman ki Allah Celle Celaluhu addede yani saydı. En-ni'ame fi nefsi insanın nefsindeki nimetleri yaratılışıdır, şeyidir, daha önce geçtiği anlaşıldı mı? He? Min ibtidai hudusi yani insanın peyda olmasının başlamasıyla yani meydana gelmesinin başlamasıyla vücuda ila en intaha sonuna kadar ölünceye kadar onları bahsetti. Etba'ahu hemen ondan sonra zikir başladı. Zikre ni'ami nimetlerden fima yahtaju ileyh. Anlaşıldı mı? Etba'ahu zikre ni'ami fima yahtaju ileyh. Yani muhtaç olduğu. Anlaşıldı mı? Yani nefsiyle ilgili, kendisiyle ilgili nimetleri söyledi. Sonra insan muhtaç olduğu nimetleri söyledi. Mefhum? Lema addede ni'ame fi nefsil insan. Nefsil insan da min ibtidai hudusi ila intiha. Yani yaratılışından sonuna kadar. Yani o nimetler var olmak büyük bir nimettir. He? Sonra mesela dışarıya çıkmak, sonra ölmesi, sonra gömülmesi bunlar hepsi nimettir. Anlaşıldı mı? Ama nefsiyle ilgili etba'ahu yani bu etba'e hada anlaşıldı mı? Yani adeden ni'ami fi nefsihi zikre ni'ami fi muhtacu ileyh. İnsan muhtaç olduğu nimetlerin zikrini bundan sonra onu zikretti. Fekale dedi felyanzurul insanu ila taami. İnsan kendi yiyeceğine baksın. Ellezî ekulu yediği yemek ve yahya bi onda dirildiği. Keyfe debberna emrehu. Biz nasıl mesela bunu tedbirini gördük. Yani mesela ona uygun meyveler, ona uygun taneler mesela buğday gibi anlaşıldı mı? Biz ona nasıl mesela hazırladık bunu? Buna bir baksın yani bu nimeti düşünsün. He? Enna bi fethi bil fethi kufi enna ala ennehu bedelu iştimal min ta'am.
Ve bil kesri alel istinaf. Yani felyanzur ila ta'amihi, ona bedel de buna baksın. O taama bedel de yani enna sabebnel ma'e. Anlaşıldı mı? Yani kevni sabbina el ma'e. O ya sabbina el ma'e, yani o masder teviline girecek ya. O taamiye bedel olmuş olur. Onun için ala ennehu bedelu iştimali minet ta'am. Tabi taamın bir parçası değildir, tümü değildir. Bedel kül olmaz, bedel ba'd olmaz, bedel iştimaldir. Anlaşıldı mı? Yani ama mesela suyun inmesi, yağmurun yağması şeyle ilgisi var, taamla ilgisi var. Yani yiyecekle ilgisi yok mu? Olmazsa mesela çoğu şeyler zaten olmaz. Dolayısıyla o yiyecekler olmayacak.
Evet.
Mefhum? Onun için diyor bil fethi enna kufiyun ala ennehu bedel iştimal minet ta'am. Ve bil kesri inna sabebnel ma'e. O zaman müstenifedir. Cümle müstenifedir, beyaniyedir. Onun için ve bil kesri alel istinafi gayru men gayri kufi. Mefhum? He? Bu Kufi diyor Asım, Hamze, Kisai. Tamam. Onun için gayrum dedi. Şimdi o Kufi yani sadece bir kişi değil. O Kufe'nin kıraatçileri onlar da bunlardır. Asım, Hamze, Kisai, Halef. Tamam. Sabebnel ma enna sabebnel ma sabben yani el matara mine sahab. Yani bir suyu şiddetli bir şekilde indirdik. Yani bulutlardan yağmur indirdik. Sümme şakaknel arda şakkan bin nebat. Sonra o şeylerle, bitkilerle yeri yardık. Yani yarılıyor ve bitki çıkıyor. Feenbetna fiha habben, onda tane şey ettik, yeşerttik. Kel birri, buğday gibi ve şairi, arpa gibi. Anlaşıldı mı? Ve gayrihima, başka şeyler mesela mercimek, diğer şeyler, nohut gibi. Mimma yutegadda yani gıza olan.
Evet.
Mefhum? Bır dedik. Bir iyiliktir. Ber hem karada kullanılır hem muhsin sıfat müşebbe olarak kullanılır. Tamam. Bır, ber bir.
Ber bir bir. Mesela ber bir bir. Rojana mı çıktı ya?
Şey.
Bır.
E.
Şimdi gotin seni.
Bır genim. E.
Yok evet havazı kir.
Bır, ber, bir. Ve bu ber iki manada kullanılır. Ber. Ber yani fil berri vel bahri. Denize karşı kullanılır, kara.
Evet.
Bir de ber yani muhsin. Allahu berrun yani muhsin li ibadi.
İki manada kullanılır. Ama bir zaten iyiliktir. Leysel birre en tuvellu vucuhakum kibelel meşriki vel mağrib velakinnel birre men amene billahi filan. Tamam. Zaten bir buğdaydır. Burası dedik fenbetna fiyâ habben, biz yerde taneyi yeşerttik. Kel burri buğday gibi ve şairi arpa gibi ve gayrihima ve onların dışında ma yutegedda bi gıza olan yani şey gibi gıda olan yani nohut gibi mercimek gibi ve ineben ve o yerde inep çıkarttık. Yani semeretel kerm. Ey yani şey bağ meyvesi yani şey üzüm. Anlaşıldı mı? Ey taam vel fakih. O zaman demek ki hep daha fazla taamda kullanılır. İnep de daha fazla meyvede kullanılır. Mefhum? Ve kadben ratbeten. Yani şey taze. Tar yani. Yeşil. Sümmiye bimasdari kadabehu ey kata'ahu. Yani tabi o katb yani kadabe masdarıyla isimlendirilmiştir. Yani yeşillikte kullanılmıştır. Mesela kadabehu masdari kadabehu fiilidir. Kadabehu manası da kata'ahu'dur. Anlaşıldı mı? Peki bu şeyde bu kadbene niye bu şeyden bu fiilden bu fiilin masdarından alınmış? Lenne yokta bu marraten ba'de marratin. Çünkü bir kesilir ve tekrar yetişir, tekrar kesilir. Şey gibi, yonca gibi. Mefhum? He? Yonca uzanın ki. Ratbeten huve bi fethin feskun er-ratu ma dama gayre cafin. Yani kuru olmayan. Ve kal Hasan el-kadb el-ilfu lid-devab. İbaretu cel ve kadben huvel kad. Ve kad ve ratb. Kad şeydir ha, yoncadır. Anlaşıldı mı? Aslında lenne yokta marraten ba'de marratin biraz unu istiyor ha. O manayı şey ediyor. Çünkü yoncayı bir sefer ekiyorlar. Ondan sonra birkaç sefer şey ediyorlar. Biçiyorlar. Tekrar kendiliğinden yani kökü kaldığı için suluyorlar yine yetişiyor. Yani yuktabu yuktabu fesad kefede katıyor kendine kadbi fesmet kadren mübalağati fihi. Yani sanki yani ismi kesimden almış çünkü çok kesiliyor. Ve zeytunen fenbetna fiha habben ve ineben ve zeytunen ve kadben ve zeytunen. Ve nehla tabi zeytun zaten zeytindir. Ve nehlen hurma ağaçlarıdır. Ve hadaike yani besatine bostanlar, bahçeler. Gulben gulb de giladul eşcar cem'u galba. Gulb, galba. Humr, hamra gibi. Anlaşıldı mı? Yani şeyleri, ağaçları şeydir. Kalındır. İç içe girmiştir. Ve fakiheten lekum sizler için mesela meyve çıkarttık. Ve eben bir de saman yani mer'a li devabikum. Yani hayvanlarınız için. Meta'en masdarın ey menfaaten.
Lekum ve len'amikum. Tabi sizin faydanıza olsun diye ve hayvanlarınız için. Sizin faydanıza olan fakihettir. Hayvanlarınızın faydasına olan ebbendir.
Evet.
Mastarın yani meta'na, mastar yani mef'ulü mutlakun ha. Anlaşıldı mı? Yani o zaman eğer mastar ise yani meta'na meta'an diyebiliriz. Mefhum? Peki. Mastar ey menfaaten ibaret ey menfaaten. İbaret celb müt'aten ev temti'an. Aşağıda bir kelime met'an yasû en yekûne mef'ulen li ecli ve mef'ulen mutlaqan amiluhu mahdûfun. Bu şey yapmıyor, mef'ul mutlak yapmıştır. Mastar dediği zaman mef'ul mutlak yapmıştır. Yani manası menfaatendir.
Evet.
Bazıları bunu şey yapıyorlar, mef'ulehu yapıyorlar. Yani ecli temti'. Bu öyle bunu yapmış. Ya ikisini alıyor Seyyid Mele Musa. Yani Celaleyn'den tabi naklettiği için ikisini alıyor. Yoksa bunun ibaresi mastarım demiş. Mef'ul mutlak yapmıştır. Yani kendi fiil manasında bir fiili takdir ediyoruz. Yani kendi lafzında. Yani meta'na meta'en. Anlaşıldı mı? Manası menfaatendir. Ama şey olsa li ecl müt'ati, li ecl müt'ati, li ecl temti'i, o zaman zaten mef'ul lehu olur. Ne? Meherin.
Nasıl?
Bir bese.
Evet.
İzâ câet sâhe.
Hı.
Âhir da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.